Bugün Cumhuriyetimizin onuncu yılını doldurduğu en büyük bayramdır. Kutlu olsun.
Yürüyoruz arkadaşlar, içimde bir telaş var. Bu kutlu gün bizim, zafer düğün bizim. Görüyoruz.
Atatürk demek, Cumhuriyet demek.
Atatürk demek, fikri hür, vicdanı hür nesiller demek.
Ne mutlu Türk'üm diyebilmek demek.
Atatürk demek, ölümsüz Cumhuriyet demek.
Atatürk demek, demokrasi demek. Atatürk demek, kadın erkek eşitliği demek. Atatürk demek, barış demek.
Atatürk demek, geleceğimiz demektir.
Işıl ışıl parlayan bir çift mavi göz demek.
Atatürk demek, mavi demek.
Atatürk demek, yenilik demek. Atatürk demek, ileri görüşlülük demek.
Atatürk demek, Cumhuriyet demektir.
Atatürk demek, kadınların seçme ve seçilme hakkı demek.
Atatürk demek, sonsuza kadar saygı duyacağımız bir lider demek.
Bir hızla kötülüğü geriliği boğarız. Karanlığın üstüne güneş gibi doğarız.
Ebediyete akıp giden her on senede bu büyük millet bayramını daha büyük şereflerle huzur ve refah içinde kutlamanı gönülden dilerim. Ne mutlu Türk'üm diyene.